Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün okuldan arkadaşlarım artı Sinan'la normal Erangel'de yargı dağıtıyoruz. Bizim iki bu Emre ile Arda da ikiz biraz ama salak gerizekalılar o yüzden- ama gayet iyi oynuyorlar. Ben de sürmetiyim, hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler. Tamam, şimdi istediğiniz küfür edin. Videoyu keseceğim.
Tamam.
Şura, şuradan sonrası kesiyorum.
Yarrak keselim.
He?
It is showtime.
Selim.
Ne?
Duyuyor mu lan?
Duyuyorum duyuyorum.
Ha tamam iyi.
Arkadaşlar girdik, hep beraberiz. Bu Arda Tosuncu ve Emre Tosuncu ile birlikte. Arda daha iyi oynuyor Emre'den. Emre zaten bot, Sinan, Sinan daha iyi Emre'den derim.
Abi oğlum.
Abarttım biraz. Emre iyi. Ee, am, ge- okulda da bir kütüphane atalım dedik arkadaşlar. İçinden geçtim.
Ben yarrak geç.
Takım nereye atlıyor? Nereye atlıyoruz?
Dur bakayım.
Senin Cu'ya atlayalım.
Senin güzel gönlün için Roza atlayalım.
Cu'ya.
Bence Tokyo'ya.
Senin güzel gönlün için Cu'ya atlayalım.
Yemedi mi Tokyo'ya?
Selim sen gidelim.
Tamam gidelim.
Dur bir dakika orayı işaret.
Arda Arda Selim'in güzel.
Emre Selim'e devretsene. Selim atlasın.
Yok lan siz atlayın, ben konuşurken bir anda dalıyorum.
Arda Arda.
Şey geçiyor Emre sen atla.
Arda Arda Arda.
Ha.
Arda. Şey, senin güzel kalbin için Cu'ya atlayalım.
Aynen.
Tamam. C'yi atlıyoruz.
Bu arada bir tane dingil iki yaşlı bebe herkesi okula davet etti.
M. Ahmet T H Y.
Dur bir dakika.
Ben hiç kasamayacağım bu arada arkadaşlar. Çünkü bizimkiler bir orman çocuğu, okul çocuğu bu Arda ile Emre. Ee, aynı sınıftayım ben.
Selim yarrak ya.
<laughs> Lan çok küfür etmeyin, her şeyi sansürleyemem.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kesersin buraları. Ya da şan, sansürlersin.
Nasıl sansürleyeyim? elli tane küfür ediyorsunuz, yazık ana.
Ya da bu videoyu koy.
Oğlum bir şey olmaz amına koyayım.
Oğlum sen Enes Batur'sun oğlum.
Harbi oğlum git bir editör tut kendine. Altı abonem var abi de.
elli dört. Aa, Romeo öldü bile.
Ünlüyüm de.
Romeo uçak uçuyor, öldü. Gençler hepiniz mi fakirsiniz?
Oğlum Selim Selim ünlüyüm de altı abonem var da garanti senin editini yaparlar her yerde.
Bir tane bile. Alihan, Alihan. Alihan abi.
Altı aboneyim de sürekli.
Ben altı aboneyim de para vermeyeceğim de çünkü altı aboneyim de. Oğlum indiğim gibi de kar bulmam ha.
Ben senin malını ettim.
Ballı. Götünden bal damlıyor anasını satayım, o da
Buraya. Arda'nın evinde adam var ama.
As. Dur.
Skura R yüz seksen beş deniyorum.
Sen nesin be orospu?
Botsun.
Emre nesin abi?
Altımızda adam bize geliyor. Ar alttaki botu vurun.
Size bir şey diyeyim mi? Sadece kar doksan sekiz ve pompalım var.
Ee, eşhedü en la ilahe.
Adam aldım.
Adam var üstümde. Guys bir help'e gelseniz. Ananı. Bir pompalım var zaten.
Selim. Selim video sahibi ölmez lan, gel yukarı.
Ölür, ölebilir yani, ölmez.
Hayır oğlum, video sahibiz.
O zaman silah atın.
Ölmez.
Video sahibim köpekler. Arkadaki miniliği salsana bana hanginiz? Okey. Sen çok büyük bir şeysin biliyorsun.
Tamam.
Ben o botların loot'unu alıyorum. Siz benim totomu koruyun. Bir şey yokmuş.
Watch out!
Galiba şu, şu evde adam var.
Marked a location.
Oğlum bende bir tek kar var.
Bende de bir tek U M P mini var.
Karı var.
Ya yuh hayvan.
Arkadaşlar bu arada ölüm mesajını getireyim mi?
Ya ananı.
İster misiniz, istemez misiniz? U M P'nin söyleyin hızlı yorumlara.
Emre Namık Yalın nerede?
Sinan. Gelsene ha. Tamam Emre kurtaracağım. Siz botu vursanıza.
Bot dedim mi bir Cihan abi aklına gelir, bir de ben gelirim.
Buradan school'a gidek ya.
School çatı hem Nord sıkıyor ha.
Ama bize bir silah lazım. Hmm. Bana bir silah lazım.
Oğlum ben de çift pompalıyım lan.
Otomatik.
Çekil Emre. Şuradan ben bir loot çekeceğim.
Vektör var.
O Emre lan dur bir loot yapalım anasını satayım ya.
Watch out!
Ne silah aldım be.
Tamam.
Şimdi buraya ne
Kırıldı anasını.
Loot sömürmeyin.
efekti koyacağım size? Bıktık ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Koyacağım.
<laughs> Selim senin ama. <clears throat>
<laughs>
Ama beleş sansür işte. Öksürüyorsunuz küfür ettikten sonra. Sansür.
Emre ben senin ananı bir... <laughs> Çatıdaki adama sıkın bakayım ben biraz.
Selim ben seni sikeyim. <laughs> Mesela beleş sansür.
Arda onunla bir şey var mı? İyi ki bir bot aldık aman.
M yedi var da. Aldım. Çatıda.
Oha sen şaka yapan. Sinan neredesin?
E, rushlayak.
Çık çık ya. Korkanın çocuğu olur mu? Olmaz mı? Allah kerem Allah'ın geleceği iş çık.
Dedim seni sikeyim. <laughs> Ha, yukarı çıkak oğlum, yukarı çıkak gelin.
Biz Emre'yle takılıyoruz.
Korkanın siki olmaz.
Aynen.
Lan adam arkamızdaymış. <laughs> Bitiriyor. Aşağıda oğlum, aşağıda. Lan vurun şuna, vurun şuna. <laughs> Evet.
Ben loot'una bakarım. Sen şey Emre'ye al.
Oo Selim. Ateş çıktı lan.
Ya para be ya.
Para basıyorsun.
Yok be, basmıyorum.
Oğlum bak Selim'in her şeyin içinden para çıkıyor. Yani.
Aşağıda adam var, geliyor.
Sen gel hele gel gel. Ben senin kafanı.
O zaman kokoreç.
Tutmuyor. Ve canım yok. Oğlum tek yedim adamdan. Lan.
Ananı.
Sinan öldü.
Ne işte normal sade istiyorum. Malzeme.
Arkadaşlar Sinan kokoreç istemeye çalışıyor da e, kokoreç istemeye çalışıyor Sinan bir ama istemiyor. O kadar beceriksiz bir çocuk. O dikey alanın şey düşsün diyecektim ki aldım. dört x dikey akıyor bu akşam. Kalsın galiba. Ee, kardeşliklerim e, şeye gidek mi?
<laughs> Nereye?
Yayın mı bitti? Ee, nereye gidek? Basak poçinki moçinki ya.
Selim sen Selim sen en ünlü YouTuber mısın?
Hey, okulun öyle evet bizim Işık Kamp Üniversitesi'nin. Botu salsana, botu salsana, botu salsana.
Evet oğlum, biz üniversiteliyiz.
Orospu çocuğusun sen.
Ay yanlışlıkla bu.
Sen bir
Burada cidden yanlışlıkla. Lan bu arada e, şey Rozhok var.
Rozo'ya gidek.
Arabayı alsanıza şeyin önüne.
Botu salsanıza, biriniz botu salsın. Ama bak Ardacığım.
Ay pardon.
A- anladık.
Neyse gelin gidelim, vallahi gidelim.
Bir de hala loot yapıyor köpek.
Ne yapayım? Yani bundan sonra Deniz'i çağırak, Sinan çıktı.
Arkadaşlar e, Barışçı'ya like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bana da.
Selim hadi bunu vur. YouTuber'sın.
Aa şurada lan.
Marked a location.
Lan dönsene gerizekalı.
Allah kurtarsın.
O zaman büyük. Selim vursana. Ana ana.
İn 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 in. Bitirecek bitirecek.
Dur tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Tut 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 tut. Sisle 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 sisle.
Emre sis at, Emre sis at.
Sisle, ben seninle oynayacağım.
Özürlü müsün? Attım, sis attım, sis attım.
Adam geliyor. Ben ona baydım şimdi, bekle. Helal, bu kadardın sen.
Aldım. Gel Selim lootlanak.
<laughs> Emre kalsın orada lamak. <laughs>
<laughs> Altıma. Evet.
Oğlum hayvan gibi demişti köpek adam ya.
Selim artık video sahibi değil.
Awesome.
Haydi gidelim. Dur kit döneyim. Drop'a drop'a.
Aynen.
Drop nerede? Ha şurada uçak. Oha dördüncü kilim geldi.
Gel. Emre gel.
iki yüz kırk beşin oralarda. Bakayım hala. Emre ben senin oynayacağım Ludu'da.
Tamam. Emre hadi bin. Ne loot yaptın be.
Drop uçak daha bırakmadım ulan.
Selim ne tarafta?
Ben benzin basıyorum. iki yüz kırk West'te, West'te.
Tamam.
Ee, dağda.
Tamam tamam.
Ee, dağ hangi dağ biliyorsun bir zahmet.
Allahu Ekber dağları.
Aynen şu dağ. Sıra dağları. George Bull sıra dağlarında arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadro mu daha komik sizce yoksa şey mi? Ee, Victor Reis mi? Yorumlara yazın. Hangisiyle daha çok video gelsin.
Abi Selim zaten Selim videolarını
Victor Reis'le bu arada ee, yarın öbür gün bir video gelecek Victor Bey'le.
Selim zaten videolarını deniz.
Sesin gelmiyor bu arada Emre. Ne dedi bu köpek?
Gel oğlum. Ee, bak şimdi. Drop'u alırız. Drop'a bir ekip gelirse onları temizleriz.
Aynen temizlerim.
Ondan sonra win alırız.
Aynen. Sonra YouTube'a ekmek çıktı.
Güzel video. Ee, senin için.
Biraz solda galiba drop.
Ben arada bir...
Nerede Allah kerim. Biraz sol yapsana. Bence dağın arkası. Değil lan.
Yok oğlum önümüzde.
iki yüz kırk beşteymiş öyle.
Salak görmüyor musun önümüzde?
Gördüm gördüm bak şurada.
Watch out!
Ve video sahibi olacak amına koyayım.
Çok bir benim bu videoyu çıkarma süremden
Oğlum hayvan gibi uzakta lan.
biz nereden kaç iki üç kilometre yol geldik ya. Solda sağda pardon.
Bir drop için. Drop'ta adam yoksa
Sen bir. Bir salın ben baksam olur mu?
bir bok yok ya.
A V M'yi çekerim ben. Çünkü Godzilla A V M'm olduğu için.
Nerede var lan? Abi avuk çıktı.
Yıkıp. Avgu isteyen alsın.
Neyse gelin gidelim.
Bence aşağıda Toros vardı, onu alabilirik.
Hmm, alacağız alacağız.
Adam da gelmedi. Şuradan arkamızdan lap deyip bir adam gelse keşke. Cöpüş diye.
Harbi lan Selim.
Araba fight atsa. Allah ödüm patladı lan.
Değil mi Selim?
<clears throat> Ne yapıyorsun arkadaş? Bot. Arabayla giden bot. Vay amına. Arabayla giden bot kameralarımıza yakalandı. Gatka tarafında arabaya binen bir bot sıktı. Sağda Gatka var aslında, Gatka'ya bakabilirdik ha.
Yok ama orada adam yok. Pochinki yapak diyorum ya.
Pochinki. Aynen. Bence de Pochinki.
Pochinki aşağısında veya adam vardır ya, bir yerden geçiyorlardır.
Artık en kötü bir drop daha kovalarız.
Hmm.
Lucky let me say do let me let me.
Oğlum. Ya, üçüncü alandayız, yirmi altı kişi kaldı ya.
Arkamızda drop var ha bu arada. üç yüz yirmide.
Alınmış. Ha. Boş ver ya.
Sol yap bakayım biraz. Nereye dayı?
Alanın ortasına gidelim.
Aa, bundan
Çünkü drop alan dışı kimse gitmez herhalde.
bundan bu videodan çok ekmek çıkmaz. Hazır geliyor şu saatte. Hemen bir perde kapayacağım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şapur şupur sesler çıkabilir.
Bas Selim.
Chat ne diyor ya?
Lan.
Alp'in bizim gruba attığı fotoğrafı gördün değil mi Emre?
Dur bir dakika Emre aşağıda gelecek birazdan.
Ay fotoğraf ha, bir sticker at sticker attı da Alp disipline gidiyordu.
Hangi fotoğrafı? Kim? Kim?
Alp Alp Çerkez o grup sınıf grubuna. Nın gıybet haline.
Niye?
Ha?
N- Niye?
Çünkü bilmiyorum kafasıymış.
Niye?
Adam yok ya.
Harbi ya.
Köprüye bir gitsene.
Oğlum full alanı gezdik yani.
Marked a location.
Gel Selim.
Köprülere bir bassana.
Emre sen arkaya, arkadaki arabaya git.
Aynen.
Biz köprüye gidiyoruz.
Köprünün oralara da bakalım.
Ha.
Adam çıkarsa video biter.
Dur bir dakika Selim.
Biri vaz gelecek dörtlü tim böyle tam üzerimize var ya. Üf. Bomboş sağdan. Sola dön. Aa fişek fişek fişek. üç yüz otuz. üç yüz otuz Gatka.
Ne tarafta gördüm. Gördüm gördüm.
Gatka gatka gatka.
Oğlum kulaklığım düştü ama takamıyorum şu an.
Dıt dıt dırırır. Bomba sardım da. Allah dön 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 dön.
Aha.
Burada araba durmuş ha.
Selim alırız.
Marked a vehicle.
Gel oğlum adam burada.
Pin nerede, bir pin at.
Yani bilmiyorum da burada işte. Bir yerde yere yatıyor galiba.
Lan.
Carlo'ymuş. Bende de deniz savaşçısı var dayı.
Dedim sen almışsın tamam.
Ben sizin yankı yapan kulaklığını. Oy. Bunda, bunda da fişek varmış.
Lan Emre kapa ya. Ama bunda da fişek varmış.
Bas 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 katkaya bas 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 bas.
Harbi. Dur bir dakika, ben de o sırada kulaklığım.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Oyna.
Az kill var ya, beş kill var.
Gidelim ki ya.
on kill alırsam on kill ve üstü YouTube'dur.
Bende de dört.
on kill ve altı cüciktir.
Bir sonraki maç Deniz'i çağıralım. En azından birazcık komik bir video olur.
Aynen.
Böyle Deniz'i patlatırız, daha da komik olur.
<laughs> Bence de aşırı mantıklı.
Evet, böyle, böyle inler.
<laughs>
Selim bu videoyu kapa. Ya da kapama, belki on kilo olur. Oğlum. Bu bir saçmalıktır.
Ar <laughs> Arkadan git buggy ile koy bana.
Dur koyacağım koyacağım. Ya da buggy ile gidelim ya.
Sen bilirsin.
Buggy'nin benzini daha az fazla olur herhalde.
Bizim kazma ne yapıyor orada?
Çünkü geliyor bu. Se- Selim bin bin bin. Ya direkt kişiye rushlıyoruz.
Fişek nerede ki şu an acaba?
Hmm, görüyor mu? Görmüyor musun?
Gördüm. Şura, şurada
Tamam rushlıyoruz işte.
Watch out!
Gatka'daymış. Haydi be. Allah seni ne yapmasın.
Ha. Neyse sorun yok.
Sen oradan çık, helal olsun.
Buradan çıkarsın buggy'yi. Helal.
Bizimki kafa attı. Bas bas bas. Emre orada dundikleyecekler. Canı da yok zaten.
Geldim.
Bu kadar mıydı?
Tamam. Emre tek kişi mi? Tek kişiymiş lan. Ne tarafta?
Ya.
Biz oraya rushlayacağız ama.
Ben de A V M varsa sal.
Nerede Emre? Dağ tarafındaymış.
Sık sık git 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 daha ya.
Oynuyoruz.
Watch out!
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Bot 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 bot.
Botu vuracaklar şu yukarıdakiler.
Bo bot botu duymuş Selim. E, Tor P U B G Mobile. Solda biraz.
Botu, botu duymuş Tor P U B G Mobile'ın squad leşker.
Dur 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 dur. Bıraksanıza botları ya.
O vur oğlum.
O bot değil bu Yusuf Egemen Çepençe.
Tamam ben bu egemen şeyi bitirdim.
Botu da al bakayım. Ben botu aldım. Nerede acaba?
Botu vur.
Bot nerede, bir pin atsanız.
Vur botu. Bak botta botta. Bak bir tane daha var. Vur şunu.
Oo bot.
Tamam.
Allah arka arka.
Aşağıda aşağıda gerçek.
Bizim arabayı al, al. Rushlayak mı direkt acaba?
Buradan görünmüyor mudur ya?
Yok gözükmüyor. Çok ağaç var.
Harbi. Buralar bu ağacı dikenin.
Emre'cim adam gördün mü nerede?
Nerede?
Lobide.
Tamam.
Şurada buggy de var zaten, onunla gideriz.
Watch out!
Aynen. Bir böyle dörtlü bir veya üçlü bir motor falan yok mu ya veya araç?
Arkada Uaz var.
Tamam Selim onu alsana.
Alıp geliyorum. Gençler bir iki kez alarsanız video çıktı, haberiniz olsun. Bugünün videosu çıkar, bir de yarının videosu çıkar.
Tamam.
Deminizde video.
Yani denizde bir de video çekeriz.
Aynen, denize kışkırtma.
Denizi patlatırız falan.
<gasps> Denize kışkırtma yapmamız yok mu?
Denize kışkırtma yaptık.
<gasps> Arkadaşlar sınıf arkadaşımıza kışkırtma.
Ama böyle ama böyle Deniz'e söyleyelim böyle, tamam mı? Böyle çıkmazsın maçtan, sana kışkırtma yapacağız diyelim, yapmacık davran diyelim.
Aynen. Aynen. Oğlum tam alıyordum ha, Allah sizi ne yapmayayım.
Böyle yapmacık davran diyelim.
Lan buraları keseyim dur.
E ondan sonra
Buraları keserim.
aynen buraları kesersin.
Tekeri alıyor ya.
Gel Emre bin. Emre bin. Emre binsene.
Sürsün biri.
Maç bitti, hala daha loot yapıyor.
Harbi ya.
Sürsene.
Sen sür.
Gidin sürün.
Emre git sür.
Oğlum. Dur neyse alana girelim zaten, daha şeye ihtiyacımız kalmaz herhalde.
Aynen artık no araç. Bunlar nerede acaba fightlıyor?
Ama gerçi kalır ya.
üç üç kişi kaldı.
Harbi ya.
İkisini ben alırsam çok güzel olur.
Bunlar son adamlar.
dokuz kile de koyarım belki.
Hmm.
Komik maç, güzel maç. O zaten school tarafı aşırı komikti.
Hmm. Ama bence bunu koyma ya. Bunu koyma. Sinan yok çünkü.
Ne olacak Sinan olmasın?
Böyle dörtlü bir... Hayır yani böyle daha komik bir şey yapabiliriz böyle.
Ki.
Hayır mesela bak e, bunu koyma. E, Toki pususu diye video atarsın.
Ne?
Toki'de böyle full pusarız böyle Toki'de. Full pusarız.
Uy, Victor. Çok iyi olur.
Bir de Victor kıyafetleri kuşanırız. Gidiyorum.
Ne ya?
Bu tarafta mı drop?
Sağ biraz galiba. Bir en yukarı bakar mısınız? Sizde de bir kara dediğimsi bir şey var mı? En en yukarıda böyle.
Ben en yukarıya bakamıyorum araba sürdüğüm için. Şu an ne tarafımda kalıyor?
Nerede? Şu an kaybet. Arkanda geç. Dur geçtim. Ben de bir A V M çekersin.
Şu an nerede?
Dur.
Tamam.
Nerede drop?
Siz gidin.
Salsanıza. Kaskal. Adam geliyor.
Adamlar geliyor. Bir baygın.
İki baygın.
Tamam.
Elinize sağlık. on kill.
Tamam.
Video çıktı.
Haydi hayırlı olsun.
Haydi hayırlı olsun.
Bak Selim, bundan sonra bir maç daha girelim. Sen Deniz'i ara.
Gir aynen.
Eğer e, Deniz'de olan maç daha komik olursa onu atarsın. Bunu atma daha.
Hayır bunu atarım. Bugüne bunu atarım. Yarına Deniz'inkini atarım.
Arkadaşlar hep, e, hepiniz de videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Gayet güzel winimizi aldık. on kill takımla komik yerler oldu. Çok güzel oynadığımız yerler oldu. E, hepinize teşekkürler.
Şey söylesene.
Görüşürüz.